Hanımlar beyler, Krallar Karması YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Oğuz Ceyhan. Bugün sizlerle neyi konuşacağız arkadaşlar? Şunları konuşacağız. Bu aylarda sizi YKS'den uzaklaştıran, eleten faktörleri konuşacağız. Eğer bunları yapıyorsanız ki birçoğunuz yapıyorsunuz çünkü ben de yapıyordum. Aynı süreçten ben de geçtim. Hepimiz bu hataları yapıyoruz. Bu hataları yapmaya devam ederseniz sınav açısından arkadaşlar istediğiniz şeyler olmayacak. Yani daha istemediğiniz şekilde gidecek düzen. Yapacağınızdan daha düşük bir sıralama yapacaksınız. Belki tekrar hazırlanmayı düşüneceksiniz. Bu hataları öğrenelim. Bunu her insan fark ediyor. <laughs> Ama işte bunu sınava son bir ay kala fark etmeyin arkadaşlar. Erkenden fark edin ki bazı şeyleri düzeltebilelim. Bu arada Krallar Karması da mevcut fiyat politikasını koruyor arkadaşlar. Her şeye zam gelen bu dönemde Krallar Karması'nı yanınızdan eksik etmeyin. Şimdi gelelim ilk hatamıza arkadaşlar. İlk hatamız ne? Şu zamanda yani birçok kişi hani TYT'yi bitirdi, kimileri TYT'de devam ediyor ama önemli olan şey ne? Kimse tekrar yapmıyor yani. Kimse demeyeyim tabii ki, çok az bir kısım yapıyor. Ama siz eğer tekrar yapmazsanız ne olur? Sürekli arkadaşlar sırtınızda bir heybe taşıdığınızı düşünün, tamam mı? O heybeye sürekli yeni bilgiler ekliyorsunuz, yeni dersler, yeni konular, yeni sorular, sürekli bir şeyler ekliyorsunuz. Ama şöyle bir sıkıntı var, o heybe o kadar doluyor ki. Yani siz onu arada bir alıp tekrar kontrol etmeniz lazım. Yoksa yeni şeyleri arkanıza koyarken onlar arkadan düşüp devrilecek. Yani tekrarı bir şekilde sistematik yapmanız gerekiyor. Yani bu haftada bir olur, iki haftada bir olur. Yani sen bunu denemelerin analizlerinden, kontrollerinden yapabilirsin. Eski notlarına bakarak yapabilirsin, soru bankalarına dönerek yapabilirsin. Ama bir şekilde yapman gerekiyor. Yani tekrar metodunu belirleyip bir şekilde bir yerlerden tekrara başlaman gerekiyor bence. Arada bir bak, hani kime arkadaşlarımız çok iyi bir şekilde öğrenmiş olabilir. Elbet oluyor böyle insanlardan. Ben de iyi bir şekilde öğrendim. Yani yavaş öğreniyordum. Diğer insan göre yavaş değil, daha geride, daha geriden gelerek yapıyordum ben bunu ama öğrenince tam öğreniyordum arkadaşlar. Bir daha öyle çok fazla dönmüyordum. Ama her türlü eksikler oluyor. O eksiklerin farkına varıp tamamlamanızı öneririm. İkinci büyük hatamız ne peki? Artık ben kaçırdım treni. Tren kaçtı, işte herkes ilerledi, işte Ahmet, Ali, Ayşe, Veli bunlar türev integral çözüyorlar. Ben hala daha trigonometriye başlamadım, ne bileyim logaritma diziyi tam oturtturamadım. Böyle sıkıntılar yaşayan arkadaşlarımız var. Bunun sonu yok bir kere arkadaşlar. Bunun farkına varın. Şimdi ne oluyor? Sen bakıyorsun herkes ilerlemiş, sen geride kalmışsın. Şimdi senin daha fazla çalışman gerekiyor ama insanlar ilerlemeye devam ediyor. Ne oluyor? Üstüne bir baskı çöküyor. İşte depresyona sürükleniyorsun belki ama sen bu konuda bir şeyler yapmadığın sürece bu daha da büyüyecek. Daha da geride kalacaksın. Bir şekilde bir yerden başlayıp ipin ucundan tutup bu işe başlaman gerekiyor. Daha fazla çalışacaksın gerekirse ama onu bir şekilde yapman lazım. Çünkü yapmazsan ne olur, seni ezer geçerler. Yani bir yerlerden tutup eğer gerideysen de ben gerideyim arkadaşım. Bunu kabul edeceksin. Önce kendi kafana bunu sokacaksın ve diğerlerine yetişmek için, hatta önlerine de geçmek için ona göre bir çalışma yöntemi izleyeceksin. Tamam mı? Ha bunu da kafana koy. Ben mesela şu an üniversitede ben de benzer bir sorun yaşıyorum ama şunu fark ettim. Ben bunu erteliyorum, erteliyorum, derslere çalışmıyorum. Böyle yaptıkça daha da birikiyor. Daha da geri kalıyorum. Bir yerden başlamam gerekiyor. Yarın başlayacağım. Bu video yayınlandığında ben çalışıyor olurum mesela. Gelelim üçüncü maddeye arkadaşlar. Üçüncü maddemiz tabii bir önceki kadar kişi yaşamıyor. Ne üçüncü maddemiz? Rehavet.
Bunu nasıl açabiliriz peki? Ben bunu kendim çokça yaşadım. Nasıl bir şey bu mesela? Siz bakıyorsunuz netlerinize, diyorsunuz ki ya zaten bu iş olur. Hani çok fazla çalışmasam da bir şekilde yapacağım ben bunu zaten. İşte 50 binlik bir yer istiyorsunuzdur. O 50 binlik için olan netleri mesela şu anda çok yakın yapıyorsunuzdur ya daha şu anda yapıyorsunuzdur o netleri. Diyorsunuz ki işte ya benim o kadar çalışmam gerek yokmuş. Ben bu hatayı yaptım. Geçen sene Türkiye genel deneme sınavlarına girip iyi sıralama elde edince dedim ki ya ben işte zaten işte şöyle bir iyi bir sıralama yaparım ama işte zaten Boğaziçi'ye gelmez. Orası için çok fazla çalışan insan var deyip salmıştım mesela. Hani öyle Boğaziçi hedefim yoktu. Ortalama yani iyi bir üniversiteye gidecektim ama Boğaziçi olmayacaktı. Ben bu şekilde saldım işte, rehavete kapıldım ya o kadar da çalışmam gerek yok deyip az çalışıyordum. Ama sonradan fark ettim ki ya çalışınca da daha çok çalışırsam Boğaziçi de olabiliyormuş. Mesela ben bunu geç fark ettim arkadaşlar. Daha erken fark etseydim ne olurdu? Ben girdiğim sene 209. oldum. Bu sene ilk 100'e girdim. İkinci girdiğim sene. Hani ne olurdu? İlk seneden ilk 100'e girmiş olurdum arkadaşlar. Hani bu şekilde belki daha da iyi bir yere gireceksin, tamam mı? Bunu bilemezsin çalışmadan. Otur çalış. Şu anda hani çalışmayarak yapabileceğin daha iyi ne var? Hani şu anda düşündüğün bütün şeyler ertelenebilir, tamam mı? Şunun şurasına 6 ay kalmış sınava. Çok mu ya 6 ay? Bir de kışın. Hani nereye çıkacaksın, ne yapacaksın? 6 ay otur, sık dişini, çalış. Belki daha da iyi bir şeyler gelecek. O yüzden sakın rehavete kapılmayın arkadaşlar. Rehavete kapılırsanız normalde yapmayı planladığınızdan daha da kötü yapabilirsiniz. Böyle bir sıkıntı da mevcut. Dördüncü maddemiz arkadaşlar, hala deneme çözmeyen arkadaşlarımız maalesef ki mevcut. Konuları bitmese bile çözmenizi tavsiye ediyorum. Niye? Normalde ben konuları bitirmeden çözmeyi mesela diyorum ama zaman geçti. Az bir zaman kaldı. Yani şunun şurasına 6 ay kaldı. Hani konuların bitmediyse bile bence haftada bir tane yine de çöz. Tamam mı? Niye? Çünkü bir deneme alışkanlığının olması gerekiyor ya artık. Yani bir yerlerden başlaman gerekiyor. Bir de şunu söyleyeceğim deneme konusunda. Hep aynı yayınları çözenler. Hep işte bir tane deneme, bir tane soru bankası mesela hep aynı. Sadece o yayını çözüyor. Bu çok yanlış. Neden? Yanlış değil mi? Şu şekilde söyleyeyim. Kötü bu. Çok daha iyisi yapılabilir. Nasıl yapılabilir? Sen mesela hep A yayınları diyelim, B yayınları diyelim, C yayınları diyelim. Bu yayının hep işte matematik kitabını çözüyorsun, matematik denemesini çözüyorsun. Ne oluyor? Hep aynı hoca yazıyor bunu, tamam mı? Hep aynı bir grup. Bir hoca, iki hoca bunlar yazıyor. Hep mesela o hocanın gördüğü yer bu taraftan böyle bir bakış açısı var. İşte A hocasının böyle, B hocasının böyle, C hocası bu tarafı görüyor, D hocası şu tarafı görüyor. Ama sen bir hocadan baktığında hep onun soru tarzına alışıyorsun, tamam mı? Ama diğer hocalara da baksan farklı farklı her yayını çözsen çok daha iyi olur. Ben ne yapıyordum mesela hani bazı denemeler işte 15, 20 falan bu kadar çok deneme alıyorsunuz. Mesela hep aynı şeyleri çözüyorsunuz. Onun yerine mesela arkadaşlarınızla alın farklı farklı bölüştürün. Ben mesela öyle yapmayı daha çok seviyordum. Hani bir tane 20 deneme çözeceğime işte 20 denemelerden ben 5 tane farklı bir ondan bir bundan bir şundan çözüyordum ki. Niye? Çünkü çok fazla soru çeşitliliği göreyim diye. Her bir hoca size farklı bir bakış açısı katar arkadaşlar. Bu yüzden farklı farklı yayınları çözün. İşte TYT genel denemesi alırken mesela Krallar Karması'nı almanız bu yönde sizi çokça geliştirecek. Niye? Çünkü zengin bir yayın açısından. Çok fazla yayın var. Farklı farklı hocaların soru tarzını görmüş olursunuz bu şekilde. Beşinci maddemiz kış geldi diye salanlar. Niye? Nasıl oluyor bu? Yoruluyorsunuz arkadaşlar. Çok normal. Çok normal. Niye? Çünkü hani herkes bir heyecanla basar, tamam mı? Eylül ayında ders çalışır, eder, işte kursa gider, ekstra ekstra çalışmalar yapar. Eylül Ekim ayları yeni başlangıç olduğu için, okul vesaire açıldığı için, işte mezunlar da yeni yeni ders çalışmaya başladığı için YKS'den çıkıp Bu aylarda herkes çok gaza gelip çalışır ama sonrasında yorulmalar başlar. Bu aylarda Aralık, Ocak, Şubat. Niye? Çünkü artık kış geldi, işte insanın canı bir şey yapmak istemiyor. Hava erken kararıyor, hava kötü, soğuk, buz gibi. Böyle olduğu zaman insanın çok fazla ders çalışası gelmiyor. Ama şimdi şunu da unutmayın ki yarın bahar geldiği zaman da diyeceksiniz ki ya hava ne kadar güzel, bu havada ders mi çalışır? Bunu diyeceksiniz bu sefer de. O yüzden hani dış koşullara hiçbir şekilde bağlamayın kendinizi. Yani bu ülkenin durumunda olabilir, işte Ahmet, Mehmet'le yaşadığın sorun da olabilir, ailenle yaşadığın sorun da olabilir. Ne olursa olsun oturup ders çalışman gerekiyor, salmaman gerekiyor. Yani yorulanlar elbet olacak. Ne yap? Hani bir gün dinlen, sonraki gün gene başla. Hani bazen dinlenebiliriz bir yol. Tam dinlenmemiz gerekiyor zaten. Sürekli koşarsanız bir yerde piliniz biter, hastalanırsınız. Olmaz öyle. Arada bir dinlenip ama sürekli bir şekilde yolda olmamız lazım arkadaşlar. Bu işi kim kazanıyor? Ben size söyleyeyim, hani çok çalışan, az çalışan, işte akıllı çalışan değil ya. Sürekli çalışmanız lazım belli bir tempoda. Tamam mı? Hani bu tempo zaman zaman artıp azalabilir ama sürekli bu yolda olmanız lazım. Çünkü kafa olarak siz eğer YKS'den çıkarsanız tekrar o kafaya girmeniz çok zor olur. Hani ben o zaman ya 12. sınıf zamanı sınava hazırlanırken çok güzel ders çalıştım, tamam mı? Hayatımda hiç o kadar ben ders çalışmamıştım. Bundan sonra da hayatımda hiç o kadar uzun süreli bir şekilde ders çalışabileceğimi düşünmüyorum. Hani o benim hayatımda vermem gereken bir seneydi ve ben onu verdim. Şu anda da istediğim yerdeyim. Hani o seneyi verin arkadaşlar, tamam mı? Hani bu bir daha olmayacak. Hani üniversitede belli zamanlar çalışacaksınız sadece. O yüzden bundan bu kadar çekinmeyin, oturun çalışın. Son olarak bonus olarak da söyleyeceğim şey şu arkadaşlar, 6. olarak. Hem kolay hem orta hem de zor yayınları çözün. Neden? Biz bu kanalda, Krallar Karması kanalında YKS'leri de kıyasladık. 2018, 19, 20, 21, 22 nasıl olur diye. Hani 21'de zor geldi, bir önceki sene kolay geldi, ondan önce orta düzey geldi. Her şekilde gelebilir. Tamam, bunu kimse bilemiyor. O yüzden ne yapmanız lazım sizin? Kolay, orta, zor her seviyeden yayını çözmeniz gerekiyor. Yani sana sınav kolay gelse ne kadar hızlı bitiririm? Zor gelse işte en fazla net nasıl çıkarır? Bunu bilmen lazım. Net kıyaslama hesabı da yapma şu anda. Otur. Alabileceğin en yüksek. Sadece kendine kıyasla net konusunda. Yani çünkü netler çok oynayabilir, çok değişebilir. 20 ile 21'in netleri mesela çok farklı. Anladın mı? Bu yönden kendini böyle bir şekilde zora sokma. Oturalım çalışalım arkadaşlar. Yani kolaya da ortaya da zora da her türlü zorluk seviyesini test edin. Tamam mı? Bunların hepsinde bir karşınıza deneme geldiğinde nasıl çözeceğinizi oturup bilmeniz lazım. Buna da dikkat edin. Krallar Karması kanalından beklediğiniz içerikleri, benden beklediğiniz içerikleri aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. İyi çalışmalar. Hoşçakalın.